Merhaba, o sonu gelmeyen eğitim videoları, bir türlü bitmeyen kurslar, hepimizin takılıp kaldığı o döngüyü kırmaya hazır mısınız? Bugün beynin gerçekten nasıl çalıştığını anlayarak herhangi bir beceride ustalaşma hızınızı resmen ışık hızına çıkaracak 4 tane hile kodundan bahsedeceğiz. Hadi hemen dalalım konuya. Şu hissi eminim biliyorsunuzdur. Saatlerce video izliyorsunuz, kitap okuyorsunuz, kendi kendinize "tamam ya anladım" diyorsunuz ama ne zamanki gerçekten o işi yapmaya kalkıyorsunuz, zihniniz bomboş. Hiçbir şey gelmiyor aklınıza. Neden peki? Çünkü öğrenme şeklimizde çok temel bir hata yapıyoruz. İşte bütün mesele tam olarak bu. Pasif öğrenme, yani sadece izlemek ya da dinlemek, insana kendini iyi hissettiriyor, kolay geliyor ama inanın bana hiç verimli değil. Gerçek öğrenme ise aktif olduğunuzda, yani bir şeyleri kendi başınıza çözmek için çabaladığınızda başlıyor. Buna arzu edilen zorluk deniyor. Ne zaman ki bir şey size zor gelmeye başlıyor, işte bilin ki beyniniz tam o anda gelişiyor. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Eğer öğrenme süreci size çok kolay geliyorsa, muhtemelen gerçek bir ilerleme kaydetmiyorsunuz demektir. Asıl sıçramalar, beyninizi düşünmeye, mücadele etmeye ve evet, hata yapmaya zorladığınız o rahatsız anlarda gerçekleşir. Şimdi gelin bu tuzaktan nasıl çıkacağımıza bakalım. Geldik ilk ve en temel hile kodumuza. Sadece bu adımı uygulamak bile, yani pasif tüketimden aktif katılıma geçmek bile öğrenme hızınızı 10 katına çıkarabilir. Peki nedir bu aktif hatırlama?
İşin en bomba kısmı da şu. Bir bilgiyi beyninizden geri çağırmak için kendinizi zorladığınızda beyniniz 10 kat daha fazla efor sarf ediyor ve o bilgiyi adeta hafızanıza kazıyor. Yapılan araştırmalar da bunu kanıtlıyor. Sürekli notlarını tekrar okuyan öğrencilerle kendini test eden öğrenciler karşılaştırıldığında kendini test edenlerin çok daha başarılı olduğu görülüyor.
Peki bunu günlük hayatta nasıl uygulayacaksınız? Aslında çok basit. Diyelim ki gitar öğreniyorsunuz. Bir akoru öğrendikten sonra hemen kağıdı kapatın ve hafızanızdan çalmaya çalışın. Ya da bir sınava mı hazırlanıyorsunuz? Kitabı tekrar tekrar okumak yerine kitabı kapatıp ben ne okumuştum diye kendinize sorun, kendinize küçük testler yapın. Ve işte can alıcı nokta bu. Kendinizi sürekli test ettiğinizde beyninize şu sinyali gönderiyorsunuz. Hey, bu bilgi önemli, bunu sakın unutma. Bu öğrenmenin adeta temel taşı. Tamam, harika. Aktif hatırlamayı kullanıyoruz. Peki ya doğru yönde ilerlediğimizden nasıl emin olacağız? İşte bu noktada ikinci hile kodumuz devreye giriyor. Geri bildirim döngüleri. Bu benzetme müthiş değil mi? Şöyle düşünün, geri bildirim olmadan pratik yapmak, gözleriniz bağlı araba sürmeye benzer. Yaptığınız şeylerin sonucunu ölçemezseniz, doğru yolda olup olmadığınızı asla bilemezsiniz. Geri bildirim, size neyin işe yaradığını, neyin yaramadığını ve bir sonraki adımda neyi değiştirmeniz gerektiğini gösteren bir yol haritasıdır.
Video oyunlarını bir düşünün. Bir düğmeye basarsınız. Bu bir eylem. Karakteriniz zıplar, bu da sonuç. Bu çok yavaş oldu diye düşünürsünüz. Bu analiz. Ve bir dahaki sefere daha erken basarsınız, bu da ayarlama. Geri bildirimi ne kadar hızlı alırsanız o kadar hızlı öğrenirsiniz. İşte bu yüzden insanlar oyunları bu kadar çabuk öğreniyor. Ama dikkat, her geri bildirim işe yaramaz. Daha iyi yapabilirsin gibi genel yorumlar çöp. Size lazım olan ayağının duruşu tam 2 santim kayık, bu yüzden dengen bozuluyor gibi somut ve net bir rehberlik. Bunu sağlamak için kendinizi videoya çekip izleyebilir, bir uzmandan yardım alabilir veya sadece tek bir küçük detaya odaklanarak kasıtlı pratik yapabilirsiniz. Ve şimdi de o sonsuz bilgi bombardımanından kurtulup sadece gerçekten sonuç getiren şeylere odaklanmamızı sağlayacak üçüncü hile kodumuza geçelim: 80-20 kuralı. Buna Pareto prensibi de deniyor ve hayatın neredeyse her alanında geçerli. Anlamı ise çok basit. Elde ettiğiniz sonuçların %80'i gösterdiğiniz çabanın sadece %20'sinden gelir. Çoğu insan o gereksiz %80'lik detaylarda boğulurken, hızlı öğrenenler sonuçları getiren o kritik %20'ye odaklanır. Bu prensip her yerde. İster yeni bir dil öğrenin, ister müzik, ister kodlama. Her şeyi öğrenmeye çalışmak yerine en büyük etkiyi yaratacak o kilit kavramları, o temel teknikleri bulun ve bütün enerjinizi onlara verin. Geri kalan her şeyi şimdilik görmezden gelin. Ve son olarak öğrenme eğrisini en radikal şekilde kısaltacak en güçlü hile koduna geldik. Başkalarının tecrübelerinden faydalanmak. Kendi başınıza öğrenmek, bir labirentte deneme yanılma yoluyla çıkışı bulmaya benzer. Belki sonunda başarırsınız ama bu size çok fazla zamana mal olur. Uzmanlar ise size o labirentin kanıtlanmış yol haritasını vererek bu süreci inanılmaz derecede kısaltır. Bu söz her şeyi özetliyor aslında. Uzmanlar sadece sizden daha çok şey bilen insanlar değil. Onlar, sizin kendi başınıza asla göremeyeceğiniz hataları anında tespit eden ve öğrenme sürecinizi kısaltan kişilerdir. Belki aylardır aynı hatayı yapıyorsunuz ama farkında bile değilsiniz. İşte bir uzman bu kör noktaları ışık hızıyla fark eder. Sadece 30 saniyelik bir gözlemle sizin aylarca uğraşıp bulamayacağınız bir detayı size söyleyebilir. Üstelik onların varlığı bile sizi daha iyi olmaya, daha yüksek standartlara ulaşmaya iter. İşte karşınızda hızlı ve etkili öğrenme için yeni oyun planınız. Pasif öğrenmeyi bir kenara bırakın. Aktif hatırlamayı, hızlı geri bildirim döngülerini, 80-20 kuralını ve uzmanların bilgeliğini kullanarak öğrenme sürecinizi baştan aşağı dönüştürebilirsiniz. Artık yavaş ya da ortalama gibi kelimeleri unutabilirsiniz. Bu yöntemleri öğrendikten sonra daha yavaş bir yolu seçmek zaten istemeyeceksiniz. Şimdi top sizde. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.